Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Muğla'nın gözde tatil beldesi Bodrum'da ünlülerin uğrak mekanı olan bir restoranda Acun Ilıcalı ile Şeyma Subaşı karşı karşıya geldi.
İkilinin
Kavga ettiği öne sürülen fotoğraflar sosyal medyada gündem oldu.
İddiaya göre Ilıcalı ve
Subaşı herkesin içinde tartışmaya başladı. Subaşı'nın Ilıcalı'ya sesini yükselttiği öne sürüldü. Yaşananların ardından Ilıcalı mekanı terk etti. Yaşananlar ile ilgili ikiliden bir açıklama yapılmazken tartışmanın Subaşı ve Ilıcalı'nın kızı Melisa'nın velayeti ve nafaka ücreti nedeniyle çıktığı iddia edildi. Geçtiğimiz yıl Instagram hesabından kızı Melisa ile fotoğraflarını paylaşan Şeyma Subaşı, Melisa Miami'de doğdu. O zaman neden Melisa, Miami'de annesiyle beraber yaşamasın, demişti.
Paylaşımıyla
Kısa sürede gündem olan Subaşı, bir video yayınlayarak, her evladın yeri annesinin yanıdır, ifadelerini kullanmıştı. Subaşı kararı tek başına verememekten yakınmıştı. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.